YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ferroli kombi F on hatası çözümü nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte F on hatası çıkış N T C sensörün arızalandığını belirten bir koddur. N T C sensörü eğer, e, problem çıkartırsa, e, buradaki işte sıcaklığı ölçemez, bunu söyleyelim. Ferroli kombi yetkili servislerinden destek alabilirsiniz. E, tabi bu N T C sensöre, e, kullanıcı olarak, e, kendiniz, e, bazı, e, işlemler, e, uygulayabilirsiniz. Tabi deneyiminiz varsa, ama kesinlikle burada herhangi bir, e, uzmanlığınız bulunmuyorsa ferroli kombi yetkili servislerinden yardım alabilirsiniz. F on hatası aldığınızı, e, onlara söylediğinizde mutlaka sizlere bu konuda yardımcı olacaklardır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.